Verilen iki bilinmeyenli basit eşitsizliğin koordinat eksenindeki gösterimini istiyor bizden. O halde şu ifadeyi normal eşitmiş gibi düşünelim. Yani denklemimiz 2x eksi 3y artı 12 eşitmiş 0 gibi düşünelim. Buradan x eşittir 0 için y'miz 4 olacak. Y eşittir 0 için x'imiz kaç olacak? 6 eksi 6 olacak. O halde bu doğrumuz y'yi 4'ten x'i de eksi 6'dan kesecektir. Peki koordinat eksenimizi çizelim. Şu şekilde çizdik. Noktalarımızı yerine yazalım. Eksi 6, y'yi de 4'ten kesiyor. Şu iki noktayı birleştirirsek. Tabi birleştirmeden önce şuna bakacağız. Şurası büyük eşit olduğu için doğrumuz düz olacak. Yani tırtıklı olmayacak. Düz bir şekilde devam edecek. Kesinti yok. Yani 2x eksi 3y artı 12 büyük eşittir 0 olacaktır. Peki hangi tarafı tarayacağımızı nasıl anlayacağız? Hemen şuradan bakalım. Hem x'e hem de y'ye 0 verdiğimizde 12 büyük eşittir 0 oldu. Yani doğru bir ifadedir. Doğru bir ifade ise orijinin olduğu taraf taranacaktır. Yani şu bölge taranacaktır. Dolayısıyla cevabımız şıklardan hangisi olabilir? Hemen bakıyoruz. Adana olacaktır.